Bu videomuzda stok kartlarımızı açarken e, işimizi kolaylaştıracak bir özellik olan kopyalamadan e, bahsedeceğiz. Stok kartı kopyalaması. Nasıl yapıyoruz? Stok, stok kartına geldik. Şimdi ilk karşımızda şöyle, evet, gördüğünüz gibi şapka, bronze, white, black isimli üç tane stoğumuz var. Biz bunların başka renklerini de e, tanımlayacağımızı düşünelim. E, aynı özelliklere sahip olacaklar. Grup kodu, fiyatı, efendim işte birimi gibi. E, bunun için yapmamız gereken şey şu. Tek bütün bilgilerini şuradan yeniyi tıklayıp tek tek yazmaktansa kopya butonuna basıyorum. Dikkat ediyorsanız barkod ve kod hariç, barkod, kod bilgisi ve e, barkod bilgisi hariç hepsi o kopyalanmış bir şekilde geldi. Ben buraya sadece e, kodu yazıyorum. Aynı şekilde devam edelim. Buradan yeni rengimizi girelim. Evet. Diğer bilgilerimizi hiç değiştirmiyoruz aynı şekilde. Sonra barkod bir bölümüne gelip buradan barkodumuzu oluşturalım. Evet. Kayıt diyorum ve gördüğümüz gibi stok kartımızı çok kısa bir şekilde birkaç saniye içerisinde açtık. Bir tane daha tanımlayalım. Evet, yine kopya diyorum. Kodumu burada manuel olarak vermeyi tercih etmişiz. Buraya da evet ve tıklıyorum ve kayıt diyorum. Evet, gördüğünüz gibi birkaç saniye içerisinde stok kartımızı oluşturmuş olduk.